Sen miydin Nilüfer?
Kusura bakma geciktim ama babama meseleyi anlatmak uzun sürdü. Eve kaçta geleceksin dedi. Sen beni bekleme, anahtarlarım var, Adnan beni eve bırakır dedim.
Hadi sen şimdi hemen eve git. Hadi.
Eve mi gideyim?
Hadi.
Aa, bu akşam tiyatroya gitmeyecek miyiz?
Hayır, gitmeyeceğiz.
Ne var, ne oldu?
Yok, hiçbir şey yok. Ben seni yarın ararım, her şeyi sana anlatırım. Hadi.
Hayır Adnan, artık benden hiçbir şeyi saklayamazsın. Madem ki evleneceğiz, her şeyi anlatman gerek.
Evlenecek miyiz?
Bunu bana mı soruyorsun? Evlenmeyi bana teklif eden sen değil miydin?
Ben sana evlenme teklif ettim değil mi ben sana evlenme?
Aa, yeter Adnan, şakayı bırak. Hem sonra bu güzel akşamı mahvetmeyelim ha?
Güzel akşam değil mi?
Değil mi? Bana evlenme teklif ettiğin bu akşam senin için de güzel değil mi?
Çok, çok güzel bir akşam. Benim için de çok güzel bir akşam ama hadi sen şimdi çek git buradan. Benim yapılacak işlerim var. Hadi.
Yapılacak işlerini bana evlenme teklif ettiğin bu akşama mı bıraktın? Bu işlerin ne olduğunu öğrenmeden şuradan şuraya gitmem.
Nilüfer yavrum, sevgilim, seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum ama hadi hemen, hemen çek git buradan. Hadi ne olursun ha. Hadi ne olur.
Hayır, hiçbir yere gitmeyeceğim.
Alo Hikmet. Hikmet sen misin? Dur, dur bir dakika dur. Bak, bak Nilüfer. Yavrum seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Seni dünyalar kadar çok seviyorum ama çok önemli işlerim var. Tahmin tasavvur edemeyeceğin kadar önemli işlerim var. O işleri de bitirmeden senden görüşmeme, konuşmama, hiçbir şey yapmama imkan yok. Anlıyorsun değil mi ha?
Anlamıyorum. Böyle davranır ve böyle konuşursan da hiçbir şey anlayamam.
Bak, bak, senden evlenebilmem için çok temiz bir insan olmam lazım değil mi? Tertemiz bir insan.
Hayır. Önce kibar, nazik ve efendi olman lazım.
Oh, Hikmet, Hikmet. Bir dakika, bir dakika. Alo. Hadi be. Alo.
Kimmiş?
Alo, cevap vermiyor. Alo. Hikmet, telefon cevap vermiyor.
Onu sormadım evladım, kapı çalındı, bakmadın mı?
Alo. Çalan kapı mıydı?
Evet. Kimmiş?
Alo, kapı. Ha, kapı, Hikmet. Alo, Hikmet. Alo.
Buyurun, buyurun. Buyurun efendim, buyurun, buyurun. Buyurun.
Sizde kiralık oda varmış da.
Var efendim.
Evet efendim.
Evet, buyurun, buyurun, buyurun efendim.
Yani izah etmek istediğim konu yani arz edebildim mi bilmem.
Aa, ne demek efendim, ne demek?
Affedersiniz. Ev sahipleri sizler misiniz efendim?
Evet efendim, Müşfika hemşire Mürşide.
Ah, memnun oldum efendim. Bendeniz de Talip Mamuner.
Kim efendim?
Halim.
Talip efendim.
Öyle mi?
Odaya mı?
Hayır efendim, adım Talip.
Aa, evet, evet.
Buyurun efendim, şöyle şu koltuğa
Buyursanız
Yalnız
oturmaz mısınız?
efendim.
söylemek istediğim ilk önce size
Buyurun, buyurun, buyurun,
Aa, rica ederim
yani izah edeyim yani.
buyurun.
efendim.
Hikmet! Hikmet! Hikmet sen mi? Neresi orası?
Odayı görsem efendim.
Hay hay görürsünüz ama önce biraz dinlenin.
Odayı beğenmezsem yahut ne bileyim pazarlıkta uyuşamazsak sizi boşuna rahatsız etmiş olmamak için odayı görseydim daha iyi olur.
İstanbullu musunuz?
Ben mi? Hayır, Konyalıyım efendim.
Şimdiye kadar nerede oturuyordunuz?
Otelde efendim.
Ha, alo! İlk Haber Gazetesi mi?
Aileniz Konya'da mı?
Benim mi efendim? Hayır, kimsem yok efendim.
Hayatta yapayalnız mısınız?
Evet efendim.
O halde tam yerine geldiniz.
Evet.
Burası sizin gibi kimsesizlerin yeridir. Burada huzura kavuşursunuz.
Ha, alo Hikmet, sen neredesin birader ya? Senin bulana kadar göbeğim çatladı. Açtın sonra kapattın telefonu, bir saattir uğraşıyorsun. Ha. Ha. Ha, bu akşama ayarladın değil mi? Tamam. Olmaz birader, gidemem diyorum sana ya. Gidemem birader, gidemem ya. Orada adam yok mu? Hiç başka kimse yok mu orada ha? Ha?
Bu her zaman böyle midir?
Hayır efendim, her zaman böyle değilimdir.
Her zaman böyle değildir.
Ha, Ahmet de mi yok birader?
Böyle.
Kahvecinin oğlu Ahmet. Ha, onu yolla tiyatroya, o gitsin seyretsin, birkaç bir şeyler yazsın getirsin, sonra sen de otur şişiriver işte.
Ben odayı görsem efendim.
Görürsünüz efendim, görürsünüz. Yalnız önce bir likörümüzü içseniz. Kendi ellerimizle yaptık ahududu likörü.
Yok, kullanmam. Adetim değildir efendim.
Aman efendim, bu içki filan gibi değil ki. Adeta şerbet. Biz de içki kullanmayız. Ama bu ahududu.
Ahududu ha?
Ahududu, hadi hemşire. Buyurun, buyurun.
Teşekkür ederim.
Ha öyleyse mürettip Kemal'e söyle, o benim neler yazacağımı bilir, bir şeyler uydursun yazsın işte birader ha.
Ben aslında içki içenlere karşıyımdır efendim.
Hayır sarhoş değilim ama biraz sonra içmeye başlayacağım.
Yemek de verecek misiniz efendim?
Hayır ama siz isterseniz, siz ilk önce likörünüzü için, buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Buyurun buyurun, içiniz. Adnan. <laughs>
Ha. Şerefe. Şerefe havas.
İçme.
Niye?
Siz buyurun efendim, siz için.
İçme.
İçme! Ay! Delirdin mi be sen adamı? Delirdin mi be? Ölmek mi istiyorsun ha? Ölüp gebermek mi istiyorsun ha? Delirdin sen be ha?
İyi günler.
Hikmet! İçme!
Bu kadarı artık rezalet.
İşlerimize karışmaya hakkın yok.
Yapamazsınız. Bu korkunç, bu iğrenç işe devam edemezsiniz. Hakkınız yok. Alo. Heh. Sen misin Hikmet? Heh. Peki, oldu, tamam. Tamam, ben giderim, tamam. Tamam, birinci perdeyi seyreder, üst tarafında şişiririm, oldu. Yine senden bir ricam var. Avukat Halil Rıfat'a telefon et. Evet, gazetenin avukatına gelsin beni tiyatroda bulsun. İşim var, önemli bir şeydi. Evet, tamam. Tamam, teşekkür ederim. Tamam, oldu. Şimdi beni dinleyin. Ben şimdi tiyatroya gidiyorum. Sizlerden ufak bir ricada bulunacağım. Beni kırmayacağınıza inanıyorum.
Evvela ricanın ne olduğunu bilmeliyiz ki söz verip vermeyeceğimizi söyleyelim.
Ben sizi çok severim. Elinizde büyüdüğüm için sizler de beni çok seversiniz. Bu ufak ricamı yerine getireceğinize inanıyorum.
Ne yapmamızı istiyorsun?
Hiçbir şey yapmamanızı istiyorum. Hiçbir şey yapmamanızı istiyorum. Ben gelinceye kadar hiçbir şey yapmayın. Önce eve kim gelirse gelsin içeri almayın. Sonra da bu sandıktakini Ahmet Hamdi Efendi'yi yerinden oynatmayın. Söz mü?
Peki ama neden?
Bunu sonra anlatırım. Düşünmem gerek. Çok düşünmem gerek başınıza bir şey gelmemesi için.
Aa, başımıza ne gelebilir ki evladım? <laughs> Biz görevimizi yapıyoruz.
Herkes bunun kutsal bir görev olduğunu bilmez ki. Sonra sizi zan altında bulundururlar, cinayet zannederler yaptığınızı, değil mi? Halbuki üçümüz el ele verirsek bu kutsal görevi gerektiği gibi yerine getirebiliriz, değil mi?
Evladım, biz akşam yemeğinden önce Ahmet Hamdi Bey'i yerine yerleştirmeyi ve dini törenini yapmayı düşünüyorduk.
Aman halacığım aman, beni bu güzel törenden nasıl mahrum edersiniz? Ben dönünceye kadar bekleyin, töreni birlikte yaparız. Size bu kadarcık olsun, bir yardımım dokunsun, değil mi?
Aa, bak bu olur.
Ha?
Ne dersin hemşire?
Madem ki bu işin önemini anlamış, kendisi de yardımda bulunarak sevap kazanmak istiyor, engel olmamız caiz değildir.
Ha? Çok teşekkür ederim. Ben dönene kadar içeri kimseyi almayacağınıza söz veriyorsunuz, değil mi?
Peki, onu da yaparız. Ay.
Canım analarım benim. Hadi eyvallah. Hadi. Şimdilik hoşça kalın.
Adnan'da bugün bir tuhaflık vardı.
Tabii değil mi ya?
Niçin acaba?
Niçin olacak? Daha bugün yeni nişanlandı. Yakında da evlenecek. Erkekler böyle zamanlarda pek sinirli olurlar.
Halbuki Nilüfer ne kadar sakindi.
Aa, genç kızlar öyledir. Onlar evlenirken değil de evlendikten sonra sinirli olurlar.
Sonları iyi olur inşallah.
İnşallah.
Adnan erken döneceğinden bahsetti. Gelir gelmez töreni yaparız. Ben yukarı çıkıp hazırlanayım bari.
Hadi. Açayım mı?
Ben yokken içeri kimseyi almayın dedi ya.
Ha evet doğru, bak onu unuttum. Kim olabilir acaba?
Dur ben bakayım. İki adam tanıdık bir kimseye benzemiyor.
Ne istiyorlar acaba?
Bilmem ki. Bahçe kapısında da bir otomobil var.
Dur dur, ben de bakayım.
Tanıdın mı?
Yo, tanıdığım hiç kimseye benzemiyor.
Sesimizi çıkarmazsak evde kimse yok diye giderler.
Gel doktor, gel gel gel. Nasıl? Beğendin mi? İşte sana bahsettiğim ev.
Evet Halim. Gizlenmek için çok güzel bir yer.
Evet ama bizim koca karılar nerede? Bu saatte sokağa çıkacaklarını pek sanmıyorum.
Karnım aç.
Benim de, ben şimdi sana bir şeyler bulurum, merak etme.
Halim. Bir kadeh buldum. Ha? Bir de ağzımıza layık içki bulsak. Ah varmış. Hadi kurtulmamız şerefine. Amma güzel gidecek ha.
Kimsiniz de ne istiyorsunuz?
Halim ben çekiyorum.
Dur dur. İşte Mürşide hala, işte Müşfike hala. Aynen bıraktığım gibi. İkisi de sağ salim ve ayakta. Benim, ben yeğeniniz Halim.
Çıkın buradan.
Çıkalım buradan.
Dur be. Anlayamadın galiba halacığım. Yeğeniniz Hekimzade Halim diyorum.
Yalan söylüyorsun. Halime benzer bir tarafın yok senin. Bizi kandıramazsın. Hadi hadi çekin gidin buradan.
Telaş etmeyin muhterem halalarım, biraz sabredin. Her şeyi anlayacaksınız. Bu Doktor Abdüsselam Bey.
Öyle bir yalan söyle ki benzer tarafı olsun.
Yani Abdüsselam Bey'e mi benzemiyor?
Hayır, doktora benzemiyor.
Sevgili halacığım, görüyorum ki hala Sultanahmet'in büyük babama hediye ettiği yüzüğü takıyorsun.
Ben çekiyorum.
Müşfika hala, büyük babam boynunu asitle yakmıştı. İzi hala duruyor mu?
Sesi de Halim'e benziyor hani.
Artık bilmiyorum.
Bir kaza mı geçirdin?
Hayır, bu herif değiştirdi. Ben istediğim için ama öyle gerekiyordu da ondan. Abdüselam plastik ameliyatlarda dünyada birincidir. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Şu resimdeki kim?
Sen?
Gördün mü doktor? Ehliyetteki benim resmim. Ben şimdi Adanalı şoför Yılmaz'ım.
Şimdiye kadar nerelerdeydin?
Sorar mısın halacığım? Fransa'dan başla İngiltere'ye geç. Oradan Amerika'ya. Orada Chicago'da karar kıl. Orada tutun ama ver elini Orta Doğu. Orta Doğu'da da harp marp çıkınca malum bizim işler harpli darplı yerlerde yürümez. Kalktık Cezayir'e geçtik.
Çok iyi etmişsiniz.
Söyleyeyim bakalım sevgili halalarım. Senelerce sonra aranızda olmak ne kadar güzel şey değil mi? Siz de hiç ihtiyarlamamışsınız. Aynen bıraktığım gibisiniz. Tatlı, sevimli ve konuksever. Zeki alemde hep asker olmak isterdi. Beni askeri okula verin diye tuttururdu. Nasıl? Oldu mu bari? Adnan'ı biliyorum. Sınırdayken elime bir gazete geçti. Orada resmini gördüm. Adnan Hekimoğlu. Zadeliği çevirip soyadı olarak almış. Küçükken geçimsiz ve huysuzdu. Kötü huyları onunla birlikte büyümüş, beslenip semeresini vermiş. Baksanıza münekkit olmuş.
Bilirsin ki biz Adnan'ı pek severiz.
Mübarek olsun.
Halim, bizim mutfakta biraz işimiz var. Siz gitmek istiyorsanız ayıp olmaz, hemen gittin.
Evet, bizim biraz işimiz var da onu demek istedik.
Ya. Evet, evet, hadi, hadi hemşire.
Bana bak Halim. Yanılmıyorsam bunlar bizi kovdular.
Aferin be, nasıl da anladım.
Söyle bakalım nereye gidiyoruz?
Gitmiyoruz, burada kalıyoruz.
Burada mı kalıyoruz?
Evet.
O zaman havaalanına yol göründü.
Bakalım. Ayne-i devran ne suret gösterir.
Neyse, o senin bileceğin iş. Gelelim ben kendi işime. Suratında yapılacak bir sürü iş var. Bak bak, adamın burnu kocaman. Halbuki seninkine bakayım bir dakika. Şöyle hafif eğik geliyor. Adamın gözleri çekik. Halbuki seninkiler.
Buldun uygun suratı, talim yap bakalım hadi.
Ah, bana bak Halim.
Hı.
Eğer burada kalacaksak kendimize bir ameliyat odası ayarlamalıyız.
Kolay.
Ah, ameliyat odasından evvel de o şoföre bir yer bulmak lazım.
Hangi şoförü?
Ya hangi şoför olacak?
Öldürüp de cesedini arabaya sakladığın şoföre.
İşin mi yok, boş şeylere kafanı yorma.
Neresi boş yahu? Herif kalıp gibi yatıyor. Ne yapacaksak bu gece yapmalıyız. Yoksa yarın sabah adamı hamam bohçası gibi yanımıza taşıyamayız ya. Halim be. Adamı öldürmemeliydi. Sessiz sedasız bir adamdı. Bizi de otomobiliyle ta Adana'dan Gebze sırtına kadar taşıdı.
Ömrü oraya kadarmış. Ulan, ulan ne manyaksın be. Öldürmemeliydik. Öldürmemeliydik. Sanki keyfim için öldürdüm değil mi? Ben huduttan içeri pasaportsuz girdim. Senin gibi değil. İstanbul'da kaldığım sürece bana bir kimlik lazımdı. Ne yapacaktık? Suratımı ameliyat yapıp şoföre benzetmen için evvela benim şoförü benzetmem gerekirdi. Yine de dua etsin. Suratını iyice inceleyesin diye herife Gebze sırtlarına kadar dokunmadım.
Eksik olma.
O kadar gün haybeden yaşadı herif.
Buraya kadar da taşıdık.
Yok, dağ başı diye atsaydık da polisi uğraştırsaydık. Ben onları hiçbir zaman fazla yormak istemem. İşinde titiz davrandın mı asayiş daima berkemaldir.
Peki cesedi ne yapacağız şimdi?
Aldırma, gün doğmadan neler doğar.
Halim, ta uzak yerlerden gelip hatırımızı sormana pek sevindik.
Fakat maalesef bu evde seni yatıracak tek odamız yok.
Esasen bizim evde hiçbir zaman rahat edemedim.
Senin rahatsızlığın bizim de huzurumuzu kaçırırdı.
Çıktın gittin.
Hem sen kurtuldun hem de biz.
Onun için sana hadi güle güle git demeye geldik.
Ben tüyüyorum.
Benim sevgili ve kıymetli halalarım. Küçükken sizleri çok üzdüğümü ben de hatırlıyorum.
Çok.
Çok. Ama artık büyüdüm. Öyle de olmasa buraya tekrar gelişimin sebebi bu arkadaşım Doktor Abdüselam Bey. Karnı çok acıkmış. İstanbul'un neresinde Müşfika Hala'nın yaptığı o güzel yemekleri bulabiliriz? Kendisine şöyle güzel bir ziyafet çektikten sonra memleketine dönmesini arzu ediyorum.
Ne yazık ki bu gece bu evde yiyecek hiçbir şey yok.
Zarar yok halacığım, ne varsa yeriz. Başkaca sizi rahatsız etmeyiz. Ha?
Yani yemekten sonra hemen gidersiniz öyle mi?
Elbette, elbette.
Peki, gidip yemeğinizi hazırlayalım.
Ha Müşfika hala, şöyle elimizi yüzümüzü yıkasak ha?
Ah sahi unuttum. Büyük babanın laboratuvar olarak kullandığı bir oda vardı. Bilirsin onun helası, musluğu mevcut. Biz o odaya hiç dokunmadık. Hadi siz oraya çıkın. Biz yemekleri hazırlayıncaya kadar siz de işinize bakın. Ama acele edin, hadi acele edin.
Demek büyük babanın laboratuvarı hala duruyor. Çaktın mı manzarayı doktor?
Evet efendim, çok iyi.
Yemeğe çok sevindim. Zira açlıktan halim kalmamıştı.
Uzun etme. İşte sana fıstık gibi bir ameliyat odası buldum.
Ne yazık ki kullanamayacağız.
Neden?
Baksana halaların kararı kesin. Apacık bizi istemiyorlar.
Bana bak. Üstüne vazife olmayan şeye karışma. Kendi işine bak. Benimkini de bana bırak, tamam mı?
Ne yani? Sen şimdi bizim burada kalacağımıza inanıyor musun?
Ameliyat odam da var. Ben yarın sabaha kadar Adanalı şoför Hasan olmak zorundayım.
Ne duruyoruz? Gidip eşyaları getireyim.
Bana bak. Bırak da yemekten sonra bizi davet edip burada kalmamız için ısrar etsinler.
Ay bir de davet mi edecekler?
Elbette ben işimi bilirim. Hadi sen keyfine bak, hadi, hadi.
Ben bilmiyorum.
İstikamet! Şeytan tepeleri! Marş marş!
Allah kahretsin. Ya işte böyle sevgili alalarım. Cezayir'de geçen günler hayatımın en mutlu yıllarıdır. Ne pasaport soran vardı, ne neyin nesisin diye arayan. Sonra...
Sonra rahatı kaçtı.
Nasıl kaçmasın? Neyse, oradan geçtim Suriye'ye. Doktorla orada tanıştık. Cezayir polisi de fotoğraflarımı Suriye'ye gönderince doktor beni bu hale soktu. Yani inanır mısınız sevgili alalarım? Şu Doktor Abdüsselam Hitler'in eline geçseydi intihar etmesine lüzum kalmaz, bugün serbest serbest dolaşırdı.
Çok meraklı hikayeler doğrusu.
Hı.
Ama bütün bunları bize anlatmak zahmetine katlandığından dolayı üzülüyorum. Vaktin pek dar.
Eminim ki siz de artık acele ediyorsunuz. Kendinize bir yer bulmak için kim bilir nerelere gideceksiniz.
Ya.
Hiçbir yere gitmeyeceğiz.
Nasıl?
Hiçbir yere mi?
Evet, sevgili alalarım, o güzel yemeklerinizden öyle bir yemişim ki yani parmağımı kıpırdatacak halim kalmadı.
Ya ben adeta bir külçe.
Ama çok geç oldu.
Ya geç meç ama işte mecburuz kalmaya halacığım.
Buldum, buldum.
Neyi buldun zeki çocuk?
Bununla benim resmimi.
Benim resmim mi?
Evet, işte bak, bir savaş dergisinde basmışlar. Altında ne yazıyor? Harbiye Nazırı ve Başkumandan Vekili Enver Paşa Hazretleri ile Bahriye Nazırı bir askeri teftişte.
O günden bugüne amma değişmişim ha. <laughs>
Sizi bulduğuma çok memnun oldum Paşa Hazretleri. İsterseniz hemen gidip cepheyi teftiş edelim.
Cephe mi canım? Cephe neresi? Burası neresi uzak? Gece yarısı nasıl gideriz oraya?
Bir asker için uzak yer yoktur Paşa Hazretleri. Şu kapıyı geçince işte cephe!
Bizim bodrum kat cephedir, siperlerini orada kazar.
Senin artık uyku zamanın gelmiş. Hadi bakalım yatağa.
Sen kim oluyorsun da başkumandan vekiline emir veriyorsun ha?
Ben de Sultan Reşad'ım. Emrediyorum. Hadi bakalım uykuya, hadi.
Fakat Haşmet Bağ, Görevimi terk edip nasıl uyuyabilirim ha?
Evet paşa. Evet, haklısın. Uyumak vatana ihanet olur. Hadi bakalım. Bahriye Nazırı Hazretleri. Size söylüyorum.
Ha?
Vekilinle derhal cepheye ve siperleri kontrol et. Bir de çukur bul.
Anlaşıldı padişahım. Bu fermanınızda bir keramet var.
Dur bakalım dur. Şu hale bak hale. Önlükle, önlükle. Giy bakalım şunu ha. İleri! Marş!
Evet, gelelim esas meseleye. Görüyorsunuz ki ne doktorun ne de benim gidecek bir yerimiz var. Hele bu saatte.
Beşiktaş'tan bir otobüsle veya dolmuşla doğru Beyoğlu'na çıkarsınız. Orada istediğinizden âlâ otel dolu.
Ama unutuyorsunuz galiba, burası biraz benim evim.
Seni ve arkadaşını yatıracak boş odamız yok.
Nasıl yok?
Var var ama onlar bize lazım.
Ne yapmak için?
Pansiyon olarak kiraya vermek için.
Ne? Eve pansiyoner mi alıyorsunuz?
Evet.
Evet.
Benim odama alamazsınız.
Peki arkadaşını ne yapalım?
O da benim odamda yatar.
Aa, olmaz diyorum sana.
Sevgili halalarım, çocukken canınızı sıkacak çok şey yaptım. Ama artık büyüdüm. Şimdi yapacaklarım pek aynı olmaz. Benim başımı belaya sokmayın.
İstersen bu akşam kalmasına müsaade edelim.
Ama yalnız bu akşam.
Tamam, anlaştık. Hadi odamı hazırlayın bakalım. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Büyük babanın laboratuvarını da kullanacağız.
Anlayamadım.
Orası da bize lazım.
Ne yapmak için?
Ameliyat.
Kime?
Kime olursa. Siz daha bu Doktor Abdüsselam'ı iyi tanımadınız. Plastik ameliyatlarda dünyada üstüne yoktur. Onun sayesinde tonla para kazanacağız.
Yani evimizi hastaneye mi döndüreceksiniz?
Hayır. Güzellik Enstitüsü'nü.
Ali! Ali! Ali!